Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oyunu oynayacağız. Yılan oyunu. Bu oyunu bilmeyenler olursa. Başlıyoruz arkadaşlar. Başladım. Tamam. Gidiyoruz. Başladık arkadaşlar. Hemen birisini öldürmek istiyorum. Yandık. Daha hiç kimse yakalamadık arkadaşlar. Ne oluyor? Bir kişi yapalım yaptık. Tüh, yandık. Ya biz kimseyi öldüremiyoruz. Ne oldu bir anda bize? Arkadaşlar bu arada bir kanalım daha var. Yiğit Bürkek diye. Ona da abone olmayı ve like yapmayı unutmayınız. Başka IO oyunları oynamak istiyorsanız, başka IO oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara IO oyunu yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Yorumlara yazdınız mı? 1, 2, 3 adamsınız. Hadi şunu yandırırsak var ya. Hadi canım. Şunu. Hadi canım. Arkadaşlar moralim bozuldu. Hiç kimseyi yandıramıyoruz. Pes. Kapatmak istiyorum kamerayı. Oha, bu uzunmuş lan. Heh. Büyü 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 büyü. Ha, ha. Tamam işte şöyle. Şimdi küçük bir tanesini sararsak ya da büyük bir tanesini sararsak hoş olacak.
Şunu sararsam. Ah ye. Gel gel gel, merak etme seni de soracağım derken hadi canım. Adama iki tane yem çıktı. Tüh. Çak. Ha. Birisini öldürdük. Tamam. Şimdi uzadık mı? Bayağı bir uzadık. Sarabiliriz. Baba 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 benim. Saramız. Şunu sar. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bye bye.